Gel aşağı. Aşağıda. Burada yok.
Özür dileyecek.
Bak bu kadar insan bak.
Ya bu hale değil sözü geçen birisi yok mu abicim ya? Toplayın gidin şunları ya. Bu ne?
Sakin ol. Sakin ol.
Arkadaşlar.
Sakin ol. Sakin ol. Uzatma.
Sikerim böyle işi. Benim anama küfredemez.
Edemiyorsan ben edeceğim ha.
Kim nereden bilecek onu?
Bak oğlum bak çekin.
Emrah! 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 Beni dinle, ben polisim. Tamam mı? Güzellik beyefendi gibi iniyor musun benimle araca? Yoksa seni zorla mı götüreyim? Gel buraya.
Tamam. Var mı? Trafik ekibini al. Trafik mi Doblo mu? Tamam o Doblo'nun birini ona, diğerini ötekini al. Doblo'yu birer birer paylaştır.
47 mi 66 mı?
Emrah gel buraya. Emrah.
Abi gözünü seveyim, yanlış anlamayın. Arkaya gidiyorum abi. Benim suçum yok. Bak sen benim anama küfür ettin mi? Benim sen suçum yok. Abi yanlış yapsana abi.